Hoş geldiniz. Evet, şunu bir bakalım da oyun oynayalım sonra ya.
给它 升级一下。
Yeter. Skorunu bitireyim. Bu adam piyanoyu komple kendi yapıyormuş. Kebap piyano yapıyormuş. Custom made. Ne? Çöp şiş piyano. O müzik ya. O müzik ne bu arada? Tam tutorial müziği. Ben adını bilmiyorum. Onun adını bilen... <gasps> Dönüyorlar. What the fuck? Ne? Demin ben anlamadım yüz altmış p. İnanılmaz. Ulan babam da hava atıyordu bize. Tokat mangalı aldım diye böyle et pişerken etin suyu pilava akıyormuş. Tokat mangalıymış. Adam Chopin mangalı yapmış. Amına koyayım, inanılmaz. What the fuck? Bir de gidiyor. Niye gidiyor acaba? Hani gitmese de olur bence bu. <laughs> Mangal değil, piyano iki bu. <laughs> Ya mangal iki ise mesela hem hem yemek yiyorsun hem müzik dinliyorsun işte. Hem de gidiyorsun. Böyle satıyor değil mi böyle? Öf bir şey değil mi? Müthiş bir konsept ama hani böyle bir caddede sürekli ileri geri gitse adam çala çala. Ama öyle bir şey çalması lazım ki bütün etleri döndürmesi lazım yani. Her notaya basması lazım mümkünse. Ya da arada şey atar. İnanılmaz bir şey ya. Bir tanesini yemesi lazım şimdi. Mobile gym mi? Mobile gym derken yani. Spor yapacaksın ama nasıl yapacaksın? Hey Babs, Royalite, Neon, Heisenberg, Aybars, Enes hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Nasıl burada spor yapıyor ki? Gym kısmı nere? Ha, adamlar götürüyor. Nasıl ya?
İnanılmaz. Hani yer değişiyorlar şimdi chat. Biraz ben orayı çalışayım diye. Çok çok garipti. Bu herif ne başka neler yapıyor? Bir şeyler yapmış bak şurada. Fire Ignition Rocket Desktop Case mi?
为了方 便剪辑视频，斥巨
Bonboncum, süngerleri kopartmasan.
资组装了一台电脑。
Burada da bilgisayarı rokete çevirmiş herhalde, doğru anladıysam.
看这个怎么样？我用粗钢筋给你焊了一个，不仅散热好，还可以防盗。
Aha, klasik müziklerden bu da. Sarıyorum ben. Çok o kadar ilginç şeyler yapıyor ki prosesi izleyemiyorum bu arada. Çok merak ediyorum. Ne hani bu? Adam roket yaptı. Okey. Sonra tam bir AliExpress R T X üç bin seksen değil mi bu? Tam yani. Adam Çinli Hacksmith, evet. Roket gerçekten uçmuyormuş ama biraz üzüldüm. Düz roket P C bu.
这个机箱，
Açsın da ışıklarıyla görelim ya. Ha bir dakika bak.
长形的 操作台，啊，这是它的音箱，那边是它的开关，这 是它的 电源总开关，还有音箱的开关，显 示器的开关，下 面是灯的开关，啊，这是背景灯，然后这边是底下灯的开关，还有中间灯带的开关，是不 是很漂亮？
Sekansla mı açıyor? Ç- anahtar çevir, yukarı kaldır, onu at. Ha yok, speakerların falan şeyler ayrı, monitörün falan şeyleriymiş öyle. Bu ne ya?
这里还可以编辑灯带的运行轨迹啊，像这样。
Bu ne ya?
而我这
Ne oluyor lan? The fuck?
下面我给大家试一下。
The fuck? Buna, bu detaya gerek var mıydı? Yani her bilgisayarı ben açmak istediğimde ocak çakmayla mı açmak zorundayım yani böyle bilgisayarım olsa? <laughs> Çok ilginç. Çok ilginç gerçekten. Çok yani garip hani yani çok ne bu şimdi demek değil de hani bunu hani
你使用这台电脑，无论是在打游戏还是在看电影，给外人的感觉就像是一个科研人员在搞研
şimdi bunu kullanırken bilim adamı gibi gözükürsünüz diyor bu bilgisayarın. Ha. En çok izlenen videosuna bakacağım, merak ettim. Chat bu adam manyak amına koyayım. This motherfucker üç bin yılında yaşıyor amına koyayım bu adam. Bu adam üç bin yılında yaşıyor ya. <laughs> Bu adam ne oğlum, böyle bir kanal olduğunu ben nasıl yeni öğrendim ya? Şu an utandım yani kendimden. Hani böyle babanın haberlerde denk geldiği videolar olur ya, sana sana anlatır bak adamın teki şeyler çıkacakmış artık. Bir araba çıkacak, araba hem yan hem düz gidiyor böyle. O videoların kaynağı bu adam işte. Bonnie seni atıyorum buradan ha. Bak adam yan giden araba yapmış. Gördün mü? Adam yan giden araba yapıyor. Ne? Yan gidiyor, sağa gidiyor, sola gidiyor. Oo. Noodle çöplerinden fütüristik araba yapmış. Sence de biraz ırkçı değil miydi Bahadır?
只要打开这个按钮，
车头就会伸出一只铁手来，你可 以用它代替转向灯打方向，
Ne bu mesela? Niye el var? Selektör mü yapıyor? <laughs> Selektör, selektör yapıyor işte yani.
也可以用它表达 自己的心情。
<laughs> Sinyal koymuş. <laughs> Çok ayıp.
由于它用了四个轮翼 电机，轱辘可以一百八十度转向，所以它可以横着开、斜着开。
Çok ayıp gerçekten.
想怎么开就怎么开。
Böyle geziyor adam. Arabanın şeyi chat işte. Ne kadar konforlu duruyor. Geri dönüşünden yapmış bir de.
前几
Bunu da çok merak ettim. Bu da Mac yapmış chat. Mecha yapmış. Ben bu adamı aboneleyeceğim ya. Adam bunu bunu nasıl şey yapmanız lazım biliyor musun? Bakalım göndermeyi kaç kişi anlayacak. Su mu atıyor? Tamam lan yeter. Böyle bir robot yani. İşte uyarı atışı yapıyor chat.
兵线，还有一跳了一下。
Çok iyi lan yalnız. Hazır mısınız ya? Bir tane... <clears throat>
Kardeş, şimdi e, bir tane boyum var.
Hala olmuyor musun? Evet.
S C sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.